Dünyanın en gelişmiş Twitter programını inceleyeceğiz. Hemen programda neler yapabiliriz onu görelim. Takipçi işlemleri, toplu işlem araçları, özel D M işlemleri, tweet paylaşım işlemleri, liste işlemleri ve programa ek ayarlar. Bunları şimdi detaylı olarak inceleyeceğiz. Takipçi işlemlerine baktığımızda buradan elinizde bir liste varsa o listeyi toplu işlem yapabilirsiniz. Takip işlemi olarak buradan ek ayarlar seçeneğiyle o kullanıcılara otomatik takip işlemi yapabilirsiniz. Neler varmış hemen buradan gizli kullanıcılar takip edilmesin diyebilirsiniz. Profili gizli olanlar takip edilmesin. Siz takip edenler takip edilmesin. Diğer ayarlar, onaylı profiller veya onaysız profiller takip edilmesin. Erkek ve bayan kullanıcıları atla. Tweet sayısı altında veya üstünde olan takipçi sayısı, takip ettiği kişi, yani bunlar e, mümkün olduğunca bot olmayan hesapları takip etmek istiyorsanız bu ayarları da yine yapabilirsiniz. Kullanıcıları takip edenleri takip edebilirsiniz. Örneğin buraya Fenerbahçe kullanıcısını takip eden yüz kişiyi otomatik takip edebilirsiniz. Liste bittiğinde dakika sonra tekrarla. Örneğin bu şu ayar içindir. Fenerbahçe kullanıcısını her yeni takip eden kişiler olduğunda altmış dakikada bir bunları denetler ve o kullanıcıları otomatik yine takip etmiş olursunuz. Burada spam ayarlarımız mevcut. İşlem süreleri, kaç dakika aralıklarla kaç kişiye işlem yapılsın. Yine gizli profiller, açık profiller, onaylı onaysız, bay bayan profiller, takipçi sayısı altında üstünde gibi yine ayarlamalar yaparak takip işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Kullanıcının takip ettiklerini yine takip edebilirsiniz. Fenerbahçe kullanıcısı eğer ki kimleri takip ediyor, o kullanıcıları siz de otomatik yine takip etme işlemi yapmış olabilirsiniz. Takip ettiklerini takipten çıkartma. Yüzlerce kişiyi takip ediyorsanız tek tıkla o kişileri takipten ayrılabilirsiniz. Havuz sistemi vardır. Yaptığınız tüm işlemler burada birikir.
Bekleyen takip istekleriniz varsa buradan takip isteklerini geri çekebilirsiniz. Beyaz liste ve kara liste işlemleri vardır. Belli kullanıcılara işlem yapılacak veya bu kullanıcıdan hiç işlem yapılmasın şeklinde yine buradan beyaz ve kara liste şeklinde işlem ayarlayabilirsiniz. Linkli tweet'i beğenenleri kaydedebilirsiniz. Buraya bir tweet bağlantısı girdiğinizde o linkteki kullanıcıları otomatik takip edebilirsiniz. Linkli tweet'i retweetleyenleri de yine aynı şekilde takip etme işlemi yapabilirsiniz. Linkli tweetlerde geçen kullanıcı isimlerini yine direkt takip edebilirsiniz. Takipçi silme ayarı, bu ayar e, sizi takip eden kullanıcılardır. Sizi takip eden kullanıcılardan çıkartma yapacaksanız yine bu şekilde çeşitli ayarları, ek özellikleri kullanarak bu kullanıcıları takibinizden çıkmasını sağlayabilirsiniz. Bir diğer ayarımız toplu işlem araçları. Burada ana sayfa işlemlerinden başladığımızda örneğin elli kişiyi takip ediyorsunuz. Ana sayfanızda bir tweet paylaşıldığında, yeni bir gönderi olduğunda ana sayfanızda direkt o tweet'i beğenebilir, retweetleyebilir, o tweet'e yanıt verebilir, yorum yapabilirsiniz. Yorumları yine çoğaltabiliyorsunuz. Tweetleri yer işaretlerini ekleyebilir. Tweetlere yine bir takipçi etiketleyebilirsiniz. Tweetlere yapay zeka ile cevap verilsin de diyebilirsiniz. Buradan hemen yapay zeka ayarımızı oluşturursak A P I key'inizi alıp ChatGPT'den buraya girdikten sonra yine o kısmı da kullanmış olabilirsiniz. Burada ne şekilde işlem yapılsın? Ana sayfayı örneğin üç yüz saniyede bir sürekli denetler. Yeni bir tweet olduğunda burada yapmış olduğunuz seçeneklerle o tweet'e işlemler yapabilirsiniz. Diğer ayarlarımız yine burada.
Hemen diğer seçeneğe geçelim. Trend Topic T T işlemleri. Burada da sürekli gündem olan T T Trend Topic olan hashtaglere direkt işlemler yapabilirsiniz. O hashtaglere sürekli yeni oluşan, en son paylaşılan hashtaglere işlem yapılabilir. En popüler hashtaglere işlem yapılabilir. Fotoğraflı veya videolu olarak yine hashtaglere işlem yapılabilir. Burada yine trend topic olmuş konuya kaç işlem yapılacak sayısını belirtebilirsiniz. Burada işlem sürelerini belirtebilirsiniz. Yapay zeka ile işlem yine sağlayabilirsiniz. Tweetleri yer işaretlerini ekleyebilir, kullanıcıları takip edebilir, retweetleyebilir ve gönderiyi beğenebilirsiniz. Liste işlemi bittiğinde beş dakika sonra denetle yaptığımızda sürekli trend topic olmuş konuları denetleyerek işlem yapabilirsiniz. Hashtag ve kelime içeren tweetlere e, yine buradan işlem yapabiliyorsunuz. Belli hashtaglerde belirterek buraya o hashtaglerde gönderi olan tweetlere yine buradan çeşitli işlemler yapabiliyorsunuz. Kullanıcının son gönderi işlemleri dediğinizde ise buraya bir tane hemen Fenerbahçe kullanıcısı üzerinden örnek verelim. Fenerbahçe kullanıcısı her tweet paylaştığında o tweet'e direkt işlem yapabiliyorsunuz. Burada liste bittiğinde bir dakika sonra tekrarla derseniz bir dakikada bir sürekli Fenerbahçe kullanıcısının hesabını denetler. Bir tweet paylaştığında o tweetini direkt beğenebilir, retweetleyebilir, tweetine yorum yapabilir veya yapay zeka ile yine yorum yapabilir. Yer işaretlerini ekleyip yine tweetlerde olan kullanıcı isimleri varsa o kullanıcıları da yine takip edebiliyorsunuz. Kaçıncı gönderiden başlansın, kaç gönderi işlem yapılsın ayarlarını yine buradan kullanabiliyorsunuz.
Twitter liste işlemleri de yine yapabilirsiniz buradan. Beğeni, retweet, yorum, yapay zeka ile cevap, kullanıcıları takip etme ve diğer ayar seçeneklerini yine buradan kullanabiliyorsunuz. Kullanıcının tweetlerine gelen yorumlara da yine işlemler yapabilirsiniz. Buraya yine Fenerbahçe kullanıcısı üzerinden bunu yine tabii çoğaltabilirsiniz. Yani istediğiniz kadar kullanıcı ekleyebiliyorsunuz her özellik, her işlemde. Sadece tek kullanıcı için değildir veya elinizde bir liste varsa o listeyi de yine buradan içe aktarıp tüm o kullanıcılar için işlemler yapabiliyorsunuz. Diğer seçenekler için de aynıdır. Tweetler beğenilsin, retweetlensin, yanıt verilsin. Birçok işlemi yine buradan yapabiliyorsunuz. Burada linkli tweetlere yine çeşitli işlemler yapabiliyorsunuz. Buradan yine kullanıcılara eklediğinizde link içeren tweetler varsa direkt buradan çeşitli ayarlarla işlemleri yapabiliyorsunuz. Toplu kullanıcı engelleyebilirsiniz. Buradan bir liste varsa elinizde içe aktar diyerek onu kullanabilir veya buraya tek tek yazabilirsiniz. İşlem engellemeyi başlat dediğinizde belirttiğiniz kullanıcıları toplu olarak engellemiş olabilirsiniz. Özel mesaj işlemleri, toplu özel mesaj gönderebilirsiniz. Yine elinizde bir liste varsa o listeye kullanıcı ekleyebilir veya manuel olarak buradan kullanıcı girebilirsiniz. Her mesaj sonuna ve başına rastgele karakterler ekleyerek spam riskini en aza indirmiş olabilirsiniz. Yine geliştirilmiş spam algoritmaları ile en ideal şekilde programı kullanabiliyorsunuz. Buradan mesaj içeriğinizi girebilir. Resimli gönderi için de resim seçebilirsiniz yine. D M için liste işlemleri kısmını da hemen şöyle gösterelim.
Bu liste işlemleri aracılığıyla toplu olarak listeler indirebilir ve o listeleri takipçi işlemleri, D M işlemleri ve toplu işlem araçlarında çeşitli yerlerde kullanabiliyorsunuz. Gelen kutunuzu yine görebilir. Otomatik özel mesaj yanıtlama işlemi de yapabilirsiniz. Size bir D M geldiğinde alakalı kelimelerle cevap verebilirsiniz otomatik olarak. Burada ayarlarını hemen görüyorsunuz. Evet, tweet işlemlerine geçtiğimizde ise kullanıcının tweetlerini yine buradan indirebilirsiniz. O tweetleri daha sonra tweet paylaşma kısmında kullanabilirsiniz. Tweet paylaş dediğimizde anlık olarak tweet paylaşabilir. Tweet zamanlama dosyası oluşturursanız daha sonra toplu tweetler paylaşabilirsiniz. Buradan örneğin elinizde elli tane gönderi var, tweet var. Buradan süresini belirtip beş dakikada bir, beş saatte bir gibi ayarlayarak tweetleri buradan otomatik bir şekilde paylaşabilirsiniz. Tweet zamanlama dosyası ise daha sonra o zamanlanan tweet'i çalıştırmak içindir. R S S üzerinden U R L çekerek oradaki gönderiyi otomatik olarak tweet olarak yine paylaşabiliyorsunuz. Buradan eklenecek, aranacak kelime ayarlarını yine kullanabilirsiniz. Yapay zeka ile yine tweet paylaşabilirsiniz. ChatGPT algoritması kullanılmakta burada. Buraya bir tweet girdiğinizde yapay zeka konuyla alakalı örnek kaç, e, örnek oluştursun, bunu ayarlayabiliyorsunuz. beş, on size tweetleri sunar ve en, en alakalı şekilde otomatik olarak yapay zekaya tweetle ilgili detay verip çeşitli açıklama üretmesini sağlamış olur ve, e, bu tweetleri yine paylaşabilirsiniz.
Beğenilen tweetlerinize işlem yapabilirsiniz. Evet, burada beğendiğimiz tweetler zaten çıkıyor. Bu tweetleri burada çeşitli ayarlarla tweetlerimizi geri çekme, e, tweet beğenilerimizi, favlarımızı buradan geri çekebiliriz. Paylaştığınız tweetleri yine silebilirsiniz. Buradan retweetlerinizi geri çekebilir. Yanıtlara kadar silebilir. Videolu tweetlerinizi atlayıp sadece fotoğraflı tweetleri de yine silebilir. Buradan ne şekilde silinmesini istiyorsanız tweetlerinizin ona göre ayarlarınızı yapıp otomatik olarak silme işlemini başlatabilirsiniz. Liste işlemlerine geldiğimizde kullanıcıyı takip edenleri kaydet. Burada örneğin Fenerbahçe kullanıcısı üzerinden yine örnek veriyoruz. Bu kullanıcıyı takip eden en son bin kişiyi direkt kaydedebilirsiniz. Daha sonra bu kullanıcılar işte, e, dediğimiz gibi D M, takip işlemleri ve çeşitli ana sayfa iş, toplu işlem araçları kısmında kullanabiliyorsunuz. Kullanıcı adları olarak bu kullanıcıları kaydeder. Ne şekilde kullanıcılar indirilsin yine bunu buradan belirtebiliyorsunuz. Kullanıcının takip ettiklerini de yine kaydedebilirsiniz. Arama sonucu kişileri kaydedebilirsiniz burada. Hashtag ve kelime içeren tweet kişilerini kaydedebilirsiniz. Trend Topic'teki kullanıcıları yine buradan kaydedebilirsiniz. En son tweetler, en popüler Trend Topic tweetler kullanıcılarını indirip kaydedebilirsiniz. Özel mesaj gönderdiğiniz kişileri yine buradan kaydedebiliyorsunuz. Linkli tweet'i beğenenleri kaydedebilir. Linkli Twitter retweetleyenleri kaydedebilirsiniz. Buraya U R L'yi girdiğinizde o tweet'teki o tweet'i favlayanları, beğenenleri yine liste halinde indirip kaydedebilirsiniz.
Kullanıcının tweetlerini beğenenleri kaydedebilir. Kullanıcının tweetlerini retweetleyenleri kaydedebilir. Kullanıcının tweetlerine yorum yapanları kaydedebilir. Ve birçok detaylı kaydetme işlemini buradan yapabilirsiniz. İşlem ayarları sadece bu hesap için uygula veya tüm hesaplar için uygula. Programı tekrar tekrar çalıştırdığınızda eş zamanlı olarak birçok hesabı aynı anda kullanabiliyorsunuz. Hesap istatistiğini yine buradan görebilirsiniz. Gelen takipçi, gönderi işlemleriniz, eksilten takipçi gibi. Ve proxy bağlayabilirsiniz. Proxy ile de kullanabilirsiniz programı. Web sitemiz üzerinden programı detaylı olarak inceleyebilirsiniz.